X ve Y pozitif tam sayılardır. Burası önemli. üç x artı dört y kırk yedi ise kaç tane x y ikilisi vardır? üç x artı dört y eşittir kırk yedi. Şimdi öncelikle bu eşitliği kırk yediyi veren x ve y değerlerinin ilklerini bulalım. Ben x'e eğer bir verirsem y on bir olmak zorundadır. Bu ilk değeri bulduktan sonra yapacağımız şey karşılıklı katsayılar kadar değişim yapmak. Yani, yani y'nin katsayısı olan dört kadar biri arttırmak, üçün katsayısı olan üç kadar da x'in katsayısı olan üç kadar da on bir azaltmak. Yani buraya artı dört diyorsunuz, buraya eksi üç diyorsunuz. Yine dört arttır dokuz, üç eksilt beş. Yine dört arttır on üç, üç eksilt iki ve burada soru bitmiştir. Neden? Çünkü pozitif tam sayıları artık elde edemeyiz eğer devam edersek. Yani üç çıkartmaya devam edersek bir sonraki sonucumuz eksi bir olmalı ki o pozitif değil. O halde sayalım kaç tane ikilimiz vardır? beşe sekiz, dokuza beş ve on üçe iki olmak üzere dört tane ikilimiz vardır. Doğru cevap C şıkkıdır.